Bunda özel
Baby worm pembe 1.4 jiget. Oğlum ne yakaladın göster bakayım. Bir deniz patlıcan arkadaşlar. Bundan 10 dakika önce bir büyüğünü yakaladı. Kocaman da sarı kaya yakaladı. Evet, bir lerefeci daha yetişiyor. Babadan oğula nesil. Hadi bakalım.
Bak şurada.
Tamam. Evet arkadaşlar. Bugün LRF avında deneme yapıyoruz. Körfez Tütün Çiftlik semalarındayız. Evet, şöyle Discovery 8'lik makinamız. Üstünde 0.12 0.8 ip var arkadaşlar. 1.4 jiget pembe pink baby worms. Denemelere devam ediyoruz. Baba oğul atışlar yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi ekipmanlarımızla beraber, oğlumla beraber geldik. Bir tane kaya balığı aldık. İki tane de deniz hıyarı geldi. Deniz patlıcanı geldi. Oğlum ben dipten taktığı için. Şimdi videoda arkadaşlar.
Ama yakına gitti ha. Şuraya düştü sanki.
Ağır ağır sarımlar yapıyoruz. Bakalım balık gelecek mi? İnşallah.
Biliyorsun İzmit projelerinin %80'i onda.
Tekrar atıyoruz arkadaşlar. Denemelere devam ediyoruz. 1.4 gram jiget arkadaşlar. Marka önemli değil. Düz iğne, kurşun arkası. Ayrıyetten de silikonumuz Baby Worms <coughs> pembe. Denemelere devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, Körfez Tütünçiftlik sahilinde deneme atışlarına devam ediyoruz. Çay sohbet eşliğinde oğlumla beraber. Bir iki istavrit aldık ama o da kaçtı. Denemelere devam ediyoruz. <coughs> Buralar su sıcaklığı 8 derece olduğu için balık tam kıyı yapmıyor arkadaşlar. Kıyılarda çoğunlukla gümüş balığı görüyoruz. Şu an denizin üstündeki yansıma, yuvarlak yansıma, ay ışığı yani dolunay var arkadaşlar. Şunu gördüğünüz gibi bu gece dolunay var. Deniz de çok güzel şu an parlıyor, ışıl ışıl. Sanki yıldızlar kadar parlak bir şey. Oğlumla beraber ava geldik arkadaşlar. 2-3 istavrit aldık, tam kaldırırken maalesef kancadan kurtuldu, düştü. Videonun başında çok büyük bir kaya balığı yakaladık. Onu da geri saldık anaç olduğu için. O yüzden denemelere devam ediyoruz. Saat şu an gece 11'e geliyor. Bakalım. Dolunay da balık pek yapmayabiliyor bazen. Her işte bir hayır vardır arkadaşlar. Atışlara devam ediyoruz dostlar.
Uçak mı geçiyor, ne geçiyor burada?
Bakalım nasipte ne var. İnşallah güzel bir istavritle sonlandırırız avı. Arada bir midyeye takılıyor.